Anne, ne var? C D ROM data kullanıyor adam bak.
Nerede?
Buraya bak be, ekranda.
Göremedim ki.
Aa, bu da kim lan? La oğlum tipe bakın lan.
Nerede ya?
Haha, ne komik lan bu.
Göremedim ki.
Orada işte be. Monitörün arkasında.
Ne komik tip lan bu.
Vallahi tipe bak ya.
Abi şu buruna bakın ya, kocaman ya.
<laughs> Şu tipe bakın lan. Koşun oğlum koşun.
Aa, aa. Hani ya nerede?
Koşun lan. <laughs> Oğlum kulaklar da kepçe lan bunda.
Aa, vallahi lan tipe bak. Aa.
<laughs>
Neriman, söyleseydin ya be güzelim küpe takmayı bilmediğini.
Ya tam takıyordum, kaçtı işte.
Nasıl kaçırırsın koskoca küpeyi oraya ya?
Kaçtı işte ayol.
E nasıl çıkacak şimdi bu? Of of. Zaten daha kulak deliğini de bulamadım.
Ulan manitayla buluşacağız diye geldik buraya ama. Ya yoksa Taksim Meydanı burası değil miydi be? Allah Allah. Muhittin, buralar var ya buralar, bak ta bu arsalar.
Ha? Ne? Ha, neresi?
Hep babamınmış zamanında. Satma demişler ama satmış o.
Ha.
Ya abi sen de hep yatıyorsun ya. Of ben gidiyorum be. Aman Allah Allah. Eee, yılbaşında ikramiye bana vurmuş lan. Zengin oldum. Zengin, zengin oldum. Zengin oldum. Zengin oldum. Zengin oldum. Hadi be oradan. Aklı sıra bizi kandıracak. Zengin olmuşmuş. Ayı.
Ne diyorsun lan sen orada sibop? Ayıların nesi varmış? Ne maymunu ayı diyorsun?
Abi yapmayın ya. Üç beş kuruş yüzünden kavga etmeyin. Gelin öpüşelim barışalım. Oh. Oh.